Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Yeni sürüm notları açıklandı acılar. Oyun zaten kendini belli etmişti ama muhteşem bir şekilde evriliyor arkadaşlar. Çok acayip yerlere geliyor. Yani şundan bir sene sonra eski mcoc diye bir şey kalmayacak arkadaşlar. Çok çok acayip muhteşem yerlere gidiyor. İnşallah, inşallah bozulmaz bu süreçte. Oyun çok daha güzel yerlere gelir. Çok daha geniş kitlelere hitap eder. Güzel olur. Bir de ya şu oyunun en temel mekanikleri ileri geri, siper ve yapay zeka. Bunlar bir nebze olsa özellikle kontrol problemi. Yani ileri geri o hassas geri çekme ayarları. Bak ben de geri gidiyorum o esnada. Siper. Bunlar bir tık iki tık daha düzelirse var ya. Öf, Erzincan balı gibi bir şey olur yani. Neyse acılar. Yeni sürüm notlarına bakalım. Yeni bir aylık etkinlik geliyor. İstilalar değişiyor. Çok acayip şekiller olacak. Yeni hero'lar geliyor. Şampiyon güncellemesi, hata ve iyileşme. Evvela arkadaşlar yeni bir aylık macera geliyor. Çok bir şey yazmamışlar ama klasik ödüller olacağı aşikar. Savaş diyarındaki tuhaf hırsızları araştırmak için şampiyonlar ile işbirliği yaparlarmış genç yenilmezler. Kate Bishop ve Wow Vision birlikte turnuvayı tehdit eden neymiş? Meşhum bir Hydra planını ortaya çıkarsınlar bakalım. Şimdi istilalarla ilgili arkadaşlar bir değişiklik var. Bununla ilgili birazdan göstereceğim. Detaya gireceğim. O yüzden bunu geçiyorum. Ondan sonra iki tane yeni karakter geliyor. Dediğimiz gibi Kate Bishop ve Wow Vision arkadaşlar. Onu da geçiyorum. Hulk'a güncelleme geliyor arkadaşlar. 2 yıldızdan 6 yıldızda Hulk büyük bir güncelleme alıyor. Daha fazla bilgi için falan filan falan filan falan filan. Bir de bazı ufak tefek varyant görevlerinde falan değişiklik yapmışlar ki onlar çok önemli değil varyantlar. Neyse. Bunu da geçiyorum arkadaşlar. Hulk'a da buff geliyor. Güncelleme geldiğinde göreceğiz büyük ihtimalle. Bir de bazı değişiklikler. Galan neymiş? Rakip duvara dayalıken Galan'ın iki nolu özel saldırısını fırlatırken ortaya çıkan görsel efekt sorunu çözültülmüş. Şahin göz içinde demiş Perfect Release penceresinde Kate Bishop ile eşleşecek şekilde arttırdı. Güzel. Falan filan falan filan. Bunu Hyperion demiş. Hyperion'un imza yeteneği bilgileri gerçek yeteneklerini temsil edecek şekilde. Evet. Arkadaşlar bu aylardır var olan bir problem. Aylardır var olan bir problemdi. İnşallah odur. Hyperion artık düzelsin ya. Süper yeteneği her zaman artırılmış takviye süresi dedi ancak hangi takviyeleri asla söylemedi. Uygulamada yalnızca hiddet güç kazan yeni takviye etkilemiştir. Falan filan. Hyperion'da yine Hyperion. Hyperion ağır saldırıda bazen güç kazanma takviyesinin tetiklenmesini engellemesiyle ilgili bir sorun düzeltildi. Ay, <laughs> o kadar bilmiyorum. Iceman'le ilgili neymiş? Kaçış falan filan. Juggernaut, Rock.
Juggernaut'ın her türlü ters kontrolüne bağışıklık olmadığı bir sorun düzeltildi. Tabi bazen yeni güncellemeler geldikten 3-5-6 ay sonra da hataları bulunup düzeltiliyormuş. Rogu yavaş sözlük açıklaması daha doğru olacak şekilde yavaşlatma sanıyorum bu. 3 nolu özelse falan filan falan filan. Neyse bunları geçiyorum arkadaşlar. Yani bir aylık macera geliyor. Bildiğimiz eski Hulk'a buff geliyor. Oyuna gelecek arkadaşlar. Ondan sonra da yeni bir aylık macera geliyor. Ve asıl bomba istilada arkadaşlar. Asıl bomba istilada. Bakalım ne varmış. Şimdi istila değişiyor arkadaşlar. Bu ay mesela normalde istila girdiğinde ne vardı? Doktor Doom'lar vardı. Teknodum, Doktor Doom değişiyordu. Onlar kalkıyor. Boss'ların oraya Kate Bishop'la Wow Vision gelecek arkadaşlar. Şimdi burada odaların biçimi mesela 6. zorluk seviyesinde işte 1, 4, 8 ve 12. bölgeler teknoloji beceri ekibini içerecek ve son patron olarak Kate Bishop falan filan. Yani içerindeki bazı değişiklikleri söylüyor arkadaşlar. Tabi bunlar bizim için çok önemli değil. Biz onu zamanla şey yaparız. Yeni hackler falan gelmiş. Onlara da bakarız. Tabii ki bizim için en önemli bomba ödül kısmı tabii ki. Hemen bakalım hacılar. Ödül kısmı nasıl bir şeymiş? Evvela bir giriş takvimi var. 8 Mart'ta arkadaşlar yeni güncelleme geliyor. 8 Mart Dünya Kadınlar Günü. Yanlış hatırlamıyorsam. 5 Nisan'da bitiyor. Büyük ihtimalle Kadınlar Günü'ne özel bir etkinlik gelecek arkadaşlar. Daha önce patron akınları gelmişti. Kabire kadın dövüyor. <laughs> Ben onu anlamıyorum. Yani Dünya Kadınlar Günü'nde niye kadın dövüyoruz ki abi? <laughs> Tövbe estağfurullah. Neyse. Hacılar şöyle baktığımızda 7 gün boyunca aylık şövalye kristali parçaları gelecek. 200, 200, 200. Yani burası 600 oldu. Burası 1100 oldu. 1300, 1500 ve 2000. Yani bir tane şövalye kristali gelecek. Şimdi asıl bombaya giriyoruz arkadaşlar. Şu hackleri geçiyorum. Yani yeni orada seçeceğiniz özellikler, bunları geçiyorum. Bakarız onlara daha sonra. Tehlike mağazası. Şimdi asıl bomba bu. Şimdi istilaları oynadığımızda arkadaşlar bazı bileşenler, bir şeyler toplayacağız. Yine her zamanki bir şey toplayacağız. Ve onları harcayacağız. Bu da arkadaşlar yine 8 Mart'ta geliyor. Ondan sonra 12 Nisan'da bitiyormuş. Şimdi gelelim mağazaya. Mağaza için arkadaşlar ünvan ünvan var mağazamız. Tabi taht kırıcı ve özelliği neyse, mesela taht kırıcı aldığınız gibi aşağıdaki diğer ünvanları da şövalye falan filan diğerlerini de isterseniz alabiliyorsunuz. Ama şövalyeler taht kırıcıya çıkamıyor. Yine aşağılarında bir bakalım. Taht kırıcı olduğunuzda arkadaşlar 4 tane alfa 2 alabiliyorsunuz. Bu arada 373 birime bize mal olacakmış. Artık istilalardan topladığımız şeylerle 373 parça vereceğiz ve alfa 2 alabiliyoruz. Toplam 4 tane alabiliyoruz. Altın veriyorlar 200 bin altın. 829 bence pahalı.
Ya 2 milyon olsa eyvallah da bunu 10 tane alabiliyorsunuz. Bu da arkadaşlar 2 milyon altın yapıyor. 8200 parçaya yani 8200 parça, bilmiyorum parçalar nasıl toplanacak ama ve Alfa 2 ile kıyaslıyorum, biraz pahalı kalmış. 6 yıldız özel taş kristali yani cevher uyandırma kristalleri toplam 5 tane veriyorlarmış. 934 tane alabiliyormuşuz. Yani 9 kere 5 45. İşte 4500 4600'e falan mal olacak. Sonra 1500 parça 6 yıldızdan arkadaşlar 5 kere alabiliyoruz. Yani baktığımızda 3, 6, 7500 parça 6 yıldızı bize 1140 çarpı 5 yani 5500 işte 5700 civarına falan veriyor arkadaşlar. Fena değil 7500 parça. Yine 6 yıldız imza taşı yani cevher uyan imza taşı yok. Bu özgünlük taşı. 6 yıldız özel taş kristali. O ne demek lan o zaman 6 yıldız özel taş kristali? Neyse İngilizcesine sonra bakarız. Bu da 6 yıldız imza taşı. Her şey yukarıdaki random olandır sanıyorum. Random olandır. Bu da genel olandır. Bundan da 10 tane alabiliyormuşuz arkadaşlar. Alfa 3'lere geldiğimizde gel bakalım. Alfa 3'lere geldiğimizde 9 tane alabiliyormuşuz 750'den. Yani 10 tanesiniz 7500 işte 6750 parça sanıyorum. 6750 parça Alfa 3 alabileceğiz. T6'lara geldiğimizde de yine 10'dan vursan 9500 işte 8000 küsürde 8500 civarında da T6'yı buradan alabileceğiz. Yollardaki ayrı. T5'e geldiğinizde 3 tane T5 alabileceksiniz diyor. %50 seçmeli S5'ten 2 tane seçebiliyorsunuz. 15.000. Oha 15.000 de çok. 1400'den bir anda 15.000'e gelmiş abi. S5'ler o kadar da şey değil ki ya. Böyle çok zor bulunan bir şey değil ki artık. Aylık macerada çatır çatır dağıtılıyor. Neyse. T5 sınıf katalizörü. Bir tane S5 kristali random ne çıkarsa 20.000 parçaymış. Bunlar taht kırıcı için büyük ihtimalle bu birimlerden çok fazla toplayacağız acılar. Bayağı fazla toplayacağız ki böyle böyle dağıtıyor. Bunlar taht kırıcı ve üzeri taht kırıcı ve paragonlar için. Güzel, devam edelim bakalım. Şövalyelerde ne varmış arkadaşlar? Alfa 1 varmış 6 tane. S5 parçası %1'lik, bunu geç. 10 tane S4 var. Bu güzel. Bu işimizi görür. T5 parçası 36.000 parça T5 var. 5 yıldızda özel taş kristali yani random imza taşı 30 tane. T4 8 tane. 5 yıldız imza taşı genel 15 tane. 5 yıldız parçalarına bakıyorum. 15.000 parça 5 yıldız. 3 tane Alfa 2. Alfa 2'ler ve T5'leri güzel veriyor. Oyun çok iyi dağıtıyor bu arada. Yine altın var. 6000 parçada 6 yıldız burada var. Yukarıda 7500 vardı acılar. Yani 13.500 parça etti şimdiden. T5 var.
Yine 6 yıldız imza taşı var. Genel beşlik arkadaşlar direkt. Bir tane de bundan toplam 15 tane genel etti. Toplanmış neydi? Koleksiyoncunun parçası olmayan. KPO'ya baktığımda yine 7500 parça ortalama, 7000 parça T5 diyelim. 3 alfa 1. Yuvarlıyorum rakamları, o küsuratlı olanları. S4 kristalinden 6 tane, 4 tane T4, 5 yıldız 20 tane geç, 8 tane, 12.000 parça 5 yıldız, bir tane alfa 2. Yani KPO'lara bile alfa 2 veriyor abi. <laughs> Çok acayip. 500 tane 6 yıldız. Yani 2500'de burada yukarıda ne vardı? 13.500 vardı. 14.000, 16.000 parça. Allah Allah. 15.000 parça olması lazım. Neyse. Belki ben yanlış saymışımdır. 5 yıldız imza taşı. 3 tane ve 3 tane efsanevi kristal veyahut da 6000 parça 5 yıldız. Şimdi bu seçmeli arkadaşlar. Burada eğer ISO arıyorsanız efsanevi kristali seçin. Yani buradan zaten ya 4 yıldız ya 5 yıldız geliyor. 4 de gelse 5 de gelse 24'lü ISO verecek. ISO için bunu seçebilirsiniz. Hemen direkt 5 yıldıza gideceğim garanti diyorsanız da buradan 6000 alabilirsiniz. Fatih diye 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 de devam ediyor arkadaşlar. İsterseniz durdurup bakarsınız. Şöyle ufaktan bir aşağıya doğru şey yapayım. Var mı burada çok böyle bir şey? T4, S4 falan var. Başka bir şey yok. Bu tabii artık iyice başlangıç seviyesine doğru geçiyor. Yani Kabam istilalara bir tık daha arkadaşlar ağırlık vermiş. Birazcık daha böyle istilaları oynayın demiş. Ama dediğim gibi olaylar iyice değişecek. Artık mağaza bölümüne baksanız bile çok fazla şey var. Yani burada mağazalara baktığınızda şeyi görebilirsiniz. Şu andaki istila mağazasına bakın. Ne kadar kısır eşyalar var içerisinde. Ama şimdi gelecek olan mağaza güncellenmiş gibi bir şey. Dediğim gibi arkadaşlar inşallah Kabam böyle devam eder. Biz de oyundan zevk almaya devam ederiz. Birazcık da bazı problemler ufak tefek ama can sıkıcı problemler. Onlar da biraz daha giderilirse bir sene içerisinde oyunu çok çok daha başka bir çehrede görmüş oluruz hacılar. İnşallah faydalı olmuştur bu bilgiler. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.